Gel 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 gel. Nerede ki? Gel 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 gel. E tamam siz geliyorsunuz da hani öte nerede? Ne yapıyorsunuz? He? Benimki nerede? Benden kaçıyordu biliyorsunuz değil mi? <laughs> Gel. Gel. Tavuk yok. Bunlar da tavuğu çok seviyor. <laughs> Mahallenin tavuğuna idare edin de. <laughs> Gel. Hı. Ee, böyle tedirgin tedirgin de duruyoruz. Şey, ne onun adı? Şuradan bir ses gelecek de <laughs> kızacaklar diye. Gel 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 gel. Hı? Bu ne kadar kaçıyordu arkadaşlar? Mümkün değil. Böyle yüz metreden bakıyordu, mamayı döküyorduk, öyle yiyordu. Gel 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 gel. Ben gidiyorum. Ee, karnınız tok herhalde. Vallahi yok. Olsa dükkan seri daha.
Ee, mahalle bakkalı veresiye vermek istemediği müşterisine estağfurullah, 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 estağfurullah. Olsa dükkan senindir, biliyor musun? Bizimki de o hesaba döndü. <laughs> Tavuk mu istiyorsun? Hı? Tavuk. <laughs> Yazın daha az yemek istekleri oluyor. Yani insanlar gibi işte. İnsanlar da öyle değil mi? Gerçi biz oturdum gene kek ma yiyor iyi. Hı? Hadi ben gidiyorum. Öbürüne selam söyle. Şu. Tamam. Gene beni kırıp gelmediğiniz için teşekkür ederim. Hadi. Görüşürüz, tamam. Çok tatlı bir yavru. Heh. Ben yine adet yeri ne bulsun diye arkadaşlar, yani hani dediğin gibi koyun en güzel kızının kızı. Bir de benim güzelliğim diyor ya, mama çok güzel. <laughs> Şey arkadaşlar, burası hani şimdi su diyeceksiniz, suyumuz var da her taraf çeşme buralar, köyler. Anladın mı? O konuda rahat olun. Hadi. Seviyorum sizi. Yantri'yi de görseydik. Sevinirdik. Gene de bir seslenerek gideriz bakalım. Ya sen neredesin? He? Allah var. Ee, bakarak gidecektim. Gel bakayım. Gel. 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 Gel bakayım. Hı. Bu hep senin. Hı. Gece gündüz ye. Ne yapıyorsun? Hı? Hı? Sordum seni. Sordum onlara. Gidiyordum. Tamam. Hı. <laughs> Seviyorum seni. Hadi bakalım. Gitmeyin mi?
Hı. Hı. Gözüne ne oldu? Dur. Dur bakayım gözüne, dur. Gel. Hı. Tamam. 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 Ben sana bir antibiyotik krem alayım, oldu mu? Hı? Ağrıyor mu? Hı? Nereden bulabilir ki burada antibiyotik krem?